Burada zafer naraları atılıyor ama günün sonunda kazanan kimdir diye baktığınız zaman, evet, büyük soru bu, kim kazandı?
Evet. Büyük soru bu.
Burada kimin işine geldi bu durum diye baktığınızda Amerika bölgeyi istikrarsızlaştırmak istiyordu.
Evet.
Kendisinin dünyada birçok sefer birçok yerde ilan ettiği Büyük Orta Doğu projesi vardı ki bu proje bizim hükümet başımızdaki Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından da ben eş başkanıyım diyerek deklare edilmiş bir projeden bahsediyoruz. Bu projenin hayata geçirilmeye çalışıldığı bir süreçten geçiyoruz. Büyük Orta Doğu projesi, bir yandan işte Büyük İsrail projesi. Baktığınız zaman bunları konuşunca kimisi hayalperest yaklaşımlar olarak görüyor. Ama yirmi yıllık vadede işe bakınca hiçbirinin tesadüf olmadığını görüyorsunuz. Dolayısıyla bugün İsrail Suriye'de kazandı. Amerika Suriye'de kazandı. Türkiye kazandım gibi gösteriyor ama kaybetti. iki bin üçte A B D Irak'a girdikten sonra Irak paramparça oldu. Bunun Türkiye'ye ne kadar zararı olduysa şimdi Suriye'de yaşanacaklarında Türkiye'ye bir o kadar zararı olacak, hatta daha fazlası. Bu bölgede istikrarsızlığın kapısı açıldı. Bu bölgede vahşetin kapısı açıldı. Yanı başımızda istikrarsız, savaşa her an açık bir e, organizasyon iş başına gelmiş oldu. Sayın Çelik'in açıklamalarını söylediniz. H T Ş düne kadar terör örgütüydü, artık değil.
Mecbur öyle söyleyecek.
Ne oldu da
Türkiye Cumhuriyeti Devleti terör örgütü olarak ilan etmiş yani.
evet, ne oldu da terör örgütü olmaktan çıktı? Şimdi soru bu. Ne oldu da terör örgütü olmaktan çıktı? Biz diyoruz ya Türkiye bu harekatın işte Türkiye olmasaydı yapamazdı. Ya H T Ş'nin elindeki silahı kim verdi? Y P G'nin elindeki silahı kim verdi? Bunlar her ay kendi savaşçılarına bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar maaşlar verdiği konuşuluyor. Bu paralar nereden geldi? Kim verdi bu paraları? Bunları Amerika beslemedi mi? Bunları Amerika sahaya sürmedi mi? Biz bunları bilmiyor muyuz? Bütün bizim istihbarat yetkililerimiz bunları bilmiyor mu?
Evet.
Biliyorlar ama bunu bilmelerine rağmen
Amerika sahaya sürdü ama Trump diyor ki H T Ş ile Erdoğan yaptı bu işi diyor.
e şimdi ne yapıyor Trump?
Ver, verdiği fotoğrafa bakın.
Uyanık bu adamlar.
E çok önemli bu. Evet.
Kalkıyorlar, bir terör örgütünü kullanıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bizim bu terör örgütüyle alakamız yok. Burada Amerika'nın kurduğu, beslediği bir yapılanma kalktı bugün Suriye'deki hükümeti alaşağı etti. Tamam, Suriye'deki hükümeti alaşağı etti. Finaline bakalım. Türkiye kazanacak. Türkiye kazanacaksa ben şuradan bakarım. Suriye'de etnik gruplar var. Diyorsunuz ki Suriye'de Araplar var, Suriye'de Kürtler var, Suriye'de Dürzüler var, Suriye'de varoğlu var, gayrimüslimler var, Hristiyan Ermeniler var. Bir sürü etnik grup sayılıyor. Bunların en kalabalıklarından biri Türkmenler.
Evet. Hiç adı geçti mi?
Hiç adı geçmiyor. Hiç kimse bir şey konuşmuyor. Yani Suriye, Suriyelilerin oluyor. Türkiye Türklerin olamıyor ama Suriye Suriyelilerin oluyor. Suriye'deki bütün muhalifler Bir şekilde muhatap alınıyor. Bakıyorsunuz hükümetin öyle bir tavrı da var ki Türkiye'de muhalefeti dikkate almayan hükümet Suriye'de muhalefeti an be an takip edip dikkate alıyor. Ya senin ülkende muhalefet var. Bunların beklentileri var, talepleri var, istekleri var, uyarıları var. Bunlara kulak tıkıyorsun. Biz hain oluyoruz. Türkiye'deki muhalefet iktidarın gözünde. Bunlar hain, bunlar vatan haini. Bunlar hiçbir şeyden anlamaz. Suriye'deki muhalifler çok e, müspet, ileri görüşlü, önemli insanlar oluyorlar. Ondan sonra bakıyorsun, Türkmenleri konuşalım kardeşim deyince Suriye niye Türkmenlerin de devleti olmuyor? O konuşulmuyor. Çünkü Amerika böyle kurgulamıyor. Türkiye kazanmadı. Erdoğan'ın şahsi beklentileri ve çıkarları kazandı. Erdoğan'ın yandaşları kazandı. Bunlar burada petrol ticaretinden çok ciddi paralar kazanacaklar. Orada yapılacak inşaatlardan, imardan çok ciddi para kazanacaklar.
Evet.
Biz bunu biliyoruz. Buna itirazımız yok.
Şimdiden konuşuluyor işte.
Evet.
Cölane dedi.
<clears throat> Evet ama Türkiye'ye, Türkiye'ye ne faydası var?
Siz yapacaksınız dedi.
Hiçbir faydası yok. Ne kazandı? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olunca Büyük Orta Doğu Projesi hayata geçerken siz de kazanmış oluyorsunuz. Savaş zamanında Esad İsrail'in Golan Tepelerine girmesine on üç yıl boyunca direndi. İsrail'i sokmadı Suriye'ye. Bugün İsrail nerede? Bugün İsrail Golan Tepelerini aştı.
Evet.
Bugün İsrail Şam'a on sekiz kilometre kala bayrak astı. Göndere bayrak çekti. Hangi kazançtan bahsediyoruz? Yani biz Halep'e bir tane küçük bayrak astık diye ortalığı ayağa kaldırıyoruz ama İsrail de oraya bayrak astı. İsrail de bizim şu anda kapı komşumuz oldu. İsrail geliyor. İsrail şu anda İran için bir tehdit, Türkiye için bir tehdit.
Evet.
Ortada duruyor. Ve İsrail bakın Beyrut limanını kontrol altına aldı. Lazkiye Tartus'u kontrol altına alacak. Akabinde yani Colani ve Suriye'nin yeni hükümeti üzerinden bunu yapacak. Gazze'de o kadar yani taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmamanın sebebi neydi? Gazze üzerinden Doğu Akdeniz'e inmekti. Gazze'nin sahil kentini kontrol altına aldı. E şimdi ben bunu çok söylüyorum. Yakında göreceğiz. Kıbrıs gündeme gelecek. Eğer Kıbrıs'ı da tek devlet olarak değerlendirip güney tarafıyla oturup İsrail anlaşırsa Doğu Akdeniz'in bütün doğalgaz havzası İsrail'in kontrolüne geçecek. Ve İsrail bundan sonra belki de beş yüz yıl boyunca hiçbir ekonomik sorun yaşamadan ayakta kalabilecek bir ülke haline getirilecek. Burada İsrail'in doğalgaz boru hattının, Doğu Akdeniz'de bulduğu borunun Suriye üzerinden Türkiye'ye, Kilis'e bağlanarak Kilis'ten Bulgaristan'a gitmesi söz konusuydu. Bu noktada kazandılar. Bakın İsrail'in doğalgazını biz artık Avrupa'ya taşıyacağız. Avrupalılar Ruslardan gaz almayacak. Bizden gaz alacaklar. İsrail'den gaz alacaklar. Ve borudan biz artık ne yapacağız? Komisyonculuk yapacağız.
Evet. Geçiş ücreti.
Evet, kazanılan şey, kazanılan şey İsrail'in kazanımlarından Amerika'nın kazanımlarından komisyon almak. Kazanılan şey bu. Ama siz eğer olaya bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısını muhafaza etmek olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin insanlar arasında, toplumları arasında bir bar, e, kardeşlik bağını tesis etme olarak bakıyorsanız, Türkiye artık bütün coğrafyası istikrarsızlaştırılmış ve her an e, ateşin sıçrayabileceği bir ülke haline getirilmiş vaziyette. Birincisi, Y P G operasyonu denen operasyonların tamamı Fırat'ın batısında gerçekleşiyor. Amerika'nın Y P G'ye biçtiği toprak parçası zaten Fırat'ın doğusunda. Yani plan zaten Y P G'yi Fırat'ın doğusuna sıkıştırıp orada bir özerk yapı kurdurmak. Bana sorarsanız AK Parti hükümeti bu planı zaten önceden biliyordu. Bu plana ayak uydurmak istedi. Bir tarafı olmak istedi. Buradan hani uçan alnın üstüne binelim, biz de gideceğimiz yere ulaşmış olalım mantığıyla planın üzerine bindiler. Ve planı bilenler, bakın, APO'nun meclise çağrılıp konuşturulma çabası basit bir çaba değildi. Bu olaylarla birlikte okunması gereken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğiyle birlikte okunması gereken meseleler. Bakın bunların hiçbirini siyaset olsun diye söylemiyorum. Eğer APO da gelip mecliste konuşsaydı Türkiye'de şöyle bir rüzgar oluşturacaklardı. Diyeceklerdi ki artık terör yok, biz barıştık, bir sorun yok. Suriye'de de yeni bir yönetim artık e, rejim devrildi, yeni bir yönetim var, onlara da karışamayız. E, Y P G devlet kuruyor, e, bizim için sorun yok ki, biz artık anlaştık zaten denecekti. Bu olmadı.
Olmadı, iddialara göre de Öcalan frene bastı diyorlar.
Bu gerçekleşmedi.
Ne kadar gerçek göreceğiz yani.
Bilemem, ben Öcalan'ın Öcalan'ın Türkiye'nin hayrına bir rüya göreceğine asla inanmam. Frene bastıysa da P K K'nın çıkarları için frene basmıştır. Yoksa bizi düşünecek hali yok zaten, o kadar bebek katili yapmış bir tane şahıstan bahsediyoruz.
Elbette.
Dolayısıyla burada bir şekilde bu gerçekleşmedi. Ben bunu neye benzetiyorum? iki bin üç tezkeresine benzetiyorum. Yani tezkere geçmedi. Bir şekilde geçmedi. Ama sonuçları itibariyle baktığınız zaman bütün planlar hayata geçirilmiş oldu. Dolayısıyla burada yanı başımızda bir terör devleti büyük ihtimalle kurulma aşamasına getirilmiş vaziyette. Ve bu yarın, bundan belki on yıl sonra, belki otuz yıl sonra ama elbet bizim en kötü çocuklarımızın etkileneceği biçimde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniter yapısını tehdit altına alan bir durumla karşı karşıyayız.
Evet. Siz
Ve bizim üniter yapımızın bozulması demek, paramparça olmamız demek ve artık kendimize ait bir vatanımızın olmaması demek. Suriye'de ne yaşanacaksa bunu Amerika istediği için yaşanacak ve Amerika bu işlerin tamamını, Trump da sinyalini verdi, Erdoğan üzerinden yürütecek. Bedavadan kimse kimseyi böyle övmez. Ve yarın Suriye'de ne yapmak istiyorlarsa Erdoğan üzerinden yaptıracaklar. Böyle bir düzen inşa ettiler. Suriye'ye bir demokrasi gelecekse Erdoğan'ın Türkiye'de bize yaşattığı demokrasi kadar bir demokrasi gelir.
Arkada ne yaşandığından hiçbir şekilde haberimiz olmadığı bir demokrasi getirirler. Dolayısıyla ya bu insanlardan e, olumlu bir sonuç beklemek çok safça bir yaklaşım olur. Böyle bir şey mümkün değil.